Merhaba arkadaşlar, Masal. Kuşları besliyor, biraz da kendi yiyor bugün. Tadı güzelmiş değil mi Masal? Çok mu güzel? Beğendin mi? Bakayım. <laughs> Kuşlardan çok korkuyor.
Korkma anneciğim, yemek yiyorlar. Bak abla yemek
Gel, gel buradan atalım, gel. Hem beslemeyi çok seviyor hem de çok korkuyor onlardan.
Abla yemek atıyor onlara.
İçlerine giremiyor. Hadi gir içine. Hadi bebeğim.
Yavaş yavaş.
Kızım korkma. Hadi at. At annem. Aferin benim kızıma. Bitti mi yemin?
Yavaş yavaş yavaş.
Bitirdin mi? Aha uçtu. Hepsi uçtular. Ya Masal ne yaptın? Evet, bir yem daha aldık şimdi. Masal bir tane daha atsın. Hadi bebeğim.
Yavaş. Yavaş yavaş, korkmasınlar.
At hadi at. At tatlım.
Yavaş yavaş. Sen daha atmayı bilmiyorsun. Biraz daha büyü, atacağım sana de.
Masal. Uzaklara at da yesinler. Evet bak gördün mü nasıl geliyorlar? Bak hepsi gel. Bir daha at, bir daha at böyle.
Yavaş yavaş.
Evet at böyle.
Yavaş anneciğim, bir basarsın üstüne. Tamam, aferin.
Böyle at, böyle at aşkım. Heh. Gir içlerine gir.
Kapatırlar yolunu.
He?
Anne.
Sana kanaryam benim. At annem. Korkma, korkma. Gir içlerine. Besle onları hadi bebeğim. Çok güzel güvercinler. Masal çok seviyor. Her geldiğinde besler Masal onları. <laughs> Ama çok korkuyor. Hadi annem gir içine.
Ama yavaş. Yavaş üstlerine basarsın, tamam mı?
Bitti mi yemimiz? Kaç bardak verdik? 5 bardak yem verdik değil mi? Yeterli bu kadar bence.
Ha, biraz.
He?
Biraz daha.
Biraz daha mı? Bence yeter, çok yedirdik. Şimdiki başka yere gidelim, biraz da scooter sürelim, olur mu?
Yavaş, evet yavaş.
Olur mu anneciğim? He? Şimdi kuşları besledik ya. Biraz da scooter sürmeye gidelim mi? Tamam. Şimdi arkadaşlar scooter sürmeye gidiyoruz. Görüşürüz. Bay bay. Scooter. <laughs> Hadi bay bay de. Bay bay de.
Bye.
Scooter süreceğiz değil mi?
Evet.
Tamam. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber güzel bir yere geldik, söyleyeyim mi?
Söyle.
Mavibahçe'ye geldik arkadaşlar. Şimdi buralar Mavibahçe.
Mavi konusunda başlıyoruz.
<laughs> Evet, başlayalım.
Bak benim oyuncağım bakın.
Kuşları besledik. Bir tane bebek aldık Masal'a, bakın.
Anne, anne öyle ters değil.
Çok küçük.
Bak böyle ters değil, böyleymiş dönüşü.
Şimdi Masal arkadaşıyla, bebek arkadaşıyla şimdi bize scooter sürsün bakalım. Mavibahçe çok güzel, çok sıcak biraz ama.
Hangi bebek arkadaşı? Hangi bebek arkadaşım
Elindeki arkadaşınla. Hadi bakalım. Sür bakayım bebeğim hadi. Hadi aşkım. Oo, süper benim kızım ya. Artık çok güzel sürüyor benim kızım scooter'ını. Öğrendi artık. Uçma sakın. <laughs> Sakın uçma.
Ne? Ben senden daha hızlıyım.
Sen çok hızlısın. Kız yavaş git, yetişemiyorum arkandan. He? Çok güzel sürüyorsun. Aferin sana. <laughs> Yetişemiyorum arkandan senin ben. Aferin benim kızıma.
Yakalayamazsın.
Yakalayamıyorum ki. Masal çarpma sakın bir yerlere. Ay kedi var orada. Kedi var. Pis, pis, pis. Bekle bekle. Ay çiçeklerin arasına girdi. Çiçeklerin arasına girdi. Bak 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 kuyruğuna bak.
<laughs>
Gördün mü? Pati.
Uyuyor.
He? Ne yapıyor?
Saklandı bizden.
Bak orada yattı ya. Çok sıcak ya. Uyumuş sanırım.
Anne, anne, anne bizden korktu, saklandı oraya.
Uyumuş değil mi? Ama biz ona bir şey yapmadık ki değil mi? Korkutmadık biz onu.
Böyle yapmadık.
Biz sevecektik sadece onu. Neyse o dinlensin orada. Hava çok sıcak zaten. Biz skuterımızı sürmeye devam edelim. Hadi gölgelerden gidelim mi? Bu tarafa doğru gidelim mi? Bak bu tarafta çok güzelmiş. Bak gördün mü? <gasps> Süper. Hem gölge. Ya Masal. Ben bir dakika bekle Masal, bir bekle.
Ne?
Dur. Masal. Kız yavaş. Kız yavaş kız.
Ben senden hızlıyım.
Köprü var sanırım orada. Orada köprü var sanırım. Köprü var değil mi? Aa! Ay çok güzel Masal. Bakar mısın? Ya harika. Gel şuradan yüksekten bakalım.
Ha?
Yüksekten bakalım gel. Oo. Harika.
Gel.
Aha. Gördün mü?
Ben Zaten gördüm.
Biliyor muydun? Aa, balıklar da mı var?
Hı?
Evet, balıklar da var. Ya nasıl yüzüyorlar?
Keşke biz de girsek. Keşke balıkları oynasak değil mi?
Balıklar oynanmaz annem.
Keşke balıklarla suya girsek balıklarla oynardık değil mi?
Ama buraya girilmiyor anneciğim. Burada sadece balıklar eğlensin diye. Çok güzel. Efendim? Arkadaşlar süper balıklar var ya. Çok güzel. Pembe, turuncu, sarı. Harika. Çok güzel bir ortam. Harika değil mi Masal? Masal gördün mü balıkları? Ne yapıyorsun sen? Bak düşürdün. Düşürdün, gördün mü? Hadi çıkar. Ha gayret. Çıkacak. Aferin sana. Aferin. Nasıl çıktın oraya?
Gel buraya. Oğlum gel buraya. Nereye? Oğlum gel.
Bir arkadaş daha geldi değil mi? Hı. Düşürme. Bak buraya da bak. Gel bak, burada da balıklar var. Hii, kocaman. Masal. Masal bak bir bana. Masal. Masal. Gitme bir yere, uzaklaşma, buraya gel. Bir bakar mısın bana anneciğim?
Ay çocuğum buradan kayacak. Ay çekil çocuğum kayacak.
Bak, balıkları gördün mü sen? Oy, geliyor araba. Balıkları gördün mü sen? Hadi arkadaşlarımıza hoşça kal diyelim.
Bırak. Hoşçakalın arkadaşlar bir dur. Anne bir görsünler nasıl kaydı.
Efendim. Nasıl kayacaksın? Hadi görsün arkadaşlarımız, sonra veda edelim. Ah, yakaladım. Hadi bay bay arkadaşlar.
Oyun çocuğum.
Hadi bay bay edelim arkadaşlarımıza. Masal. El salla. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Çok güzel bir ortam.
Oradan çekil. Oradan git.
Gelmenizi tavsiye ediyoruz.
Oradan git çekil anne.
Tamam, çekelim. Hadi görüşmek üzere. Hoşçakalın.